Maltepe Belediyesi'nden bir etkinlik, Ulu Önder Atatürk'ün ölümsüz eseri Nutuk'un bir bölümü İzmir Marşı eşliğinde büyük bir coşku ve katılımla okundu sevgili seyirciler. Gazeteci İsmail Küçükkaya'nın da katıldığı Nutuk Okuyoruz etkinliğinde onlarca Maltepe'liye Nutuk kitabı da dağıtıldı.
Maltepe Belediyesi İsmail Küçükkaya ile Nutuk Okuyoruz etkinliğinde onlarca Maltepeli'yi Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında yaşanan sancılı dönemleri anlatan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk kitabıyla buluşturdu. Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç ve başkan yardımcılarının da katıldığı etkinlikte büyük bir coşku yaşandı. Sık sık İzmir Marşı ve tezahüratların eşlik ettiği etkinlik, Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç'ın Nutuk'u eline alarak halkı selamlamasıyla başladı.
Neden bunu okuyacağım? Bize bugün yeni bir Atatürkçülük lazım.
Gazeteci İsmail Küçükkaya'nın salona gelmesiyle büyük bir coşku yaşanırken Türk bayrakları ve Atatürk posterleri salonda dalgalandı. Nutuk'un okunmasına geçilmeden önce bir konuşma yapan İsmail Küçükkaya, bu toplumda hepimiz eşitiz. Bunu neye borçluyuz? Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz dedi.
Türkiye Cumhuriyeti'nin özgür, eşit haklara sahip bireyleriyiz. Hepimiz eşitiz. Yüzde yüz eşitiz. Bunu neye borçluyuz? Bunu ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyete borçluyuz.
Konuşması sırasında ve sonrasında Küçükkaya halka Nutuk kitabı dağıtırken minik hayranları öğrenciler ve vatandaşlarla da fotoğraf çektirmeyi de ihmal etmedi.